Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda bir operatör öğreneceğiz. In bir şey bir şey içinde olduğunu gösteriyor. Direkt örnekle başlayalım. Mesela A ne olsun? Şöyle bir yazı olsun. Yine biz if'i kullanalım burada. Eğer mesela K var. K in zaten içinde. Eğer K içindeyse neyin? A'nın. Ne olsun? İşte print gösterelim yine. Burayı kasmaya gerek yok. Var. Eğer bunun içinde K harfi varsa var yazısı çıkacak. Çıktı. Burada olmayan bir şey yapalım. Z diyelim mesela. Burada bir şey demedik. Onun için şey else dememiz lazım. Eğer bunlardan yoksa da print yok. Çalıştıralım. Yok olacak. Bunu nerede kullanabiliriz? Bir de şöyle diyelim. Z in varsa işte sadece içinde varsa var olacak. Eğer not in dersek not in yoksa demek. Z'nin içinde A'nın içinde Z yoksa var, varsa yok olacak bu sefer de. Not'la olumsuzlaştırabiliyoruz yani. Burada da şey yapalım. Direkt var olacak bu sefer. Buraya A diyelim. A normalde var değil mi? Varsa yani yoksa var olacak. Olduğu için bu sefer yok diyecek. Yok. Umarım anlaşılmıştır burası. Bunu mesela nasıl kullanabiliriz? Ha, şurayı hatta bu silmeye gerek yok. Bir input isteyelim kullanıcıdan. Parola oluşturun. Eğer bu parolanın içinde mesela şey olsun. Biz sayı olmasını istiyorsak. Yani 0 in olacak burada. Şu ayrı yazalım. Sonra or ya da buraya da boşluk bırakmamız lazım. Kopyala, yapıştır. Burası taşacak mı ki? Şimdi eğer 1 0 A'nın içindeyse veya 1 A'nın içindeyse veya 2 buradaysa veya 3 buradaysa veya 4 buradaysa 5 buradaysa şöyle kaydıralım.
Şimdi 5, 6, 7, 8, 9 olacak değil mi? Burada oraya gerek yok artık. Eğer işte 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 içindeyse bu şifrenin içinde bir sayı var demektir. Ve biz sayı olmasını istiyorsak neyi gözüksün? Şifre başarılı bir şekilde diyelim. Şekilde oluşturuldu. Eğer yoksa sayı en az bir rakam diyelim buna, kullanmalısınız. Şifrenin içinde en az bir tane rakam olması lazım. Yani 0 veya 1 yazsa da yeterli. Çalıştıralım. Parola oluşturun. Ben ilk önce sayı kullanmayı yazdım herhangi bir şeyler. En az bir rakam kullanmalısınız. Şimdi bir şeyler yazdım. Yani herhangi bir şifre olabilir. 5 yazdım. Çalıştırdım. Şifre başarılı bir şekilde oluşturuldu. Yani demek ki hani bazen giriyoruz ya işte baş harfi büyük olması gerekiyor. Şu an onu bilmiyorum mesela. Baş harfi büyük. Yani capital harf. Ha, onda büyük ihtimal şeydir. 0, 1, 2, 3, 4, 5 yerine bütün büyük harfleri yazarsanız bunun yerine. Yani hatta uzatırsınız yani bunu. 9'da bitmez, ondan sonra işte büyük A, büyük B falan Z'ye kadar yazarsanız onlar da yoksa deyip orada da şey olur mesela büyük harf kullanmanız gerekiyor diyebilirsiniz. Veya işte ondan sonra bu slash'tır herhangi bir karakter koyarsınız. O karakterler bulmayınca yine onu yapmanız gerekiyor dersiniz. Ve işte not'ı burada da kullanabiliriz bu arada. In dedik ya. Burada not in dersek eğer bunlar içinde yoksa şurayı yerini değiştiririz. Tamam, şuradan aşağı inelim. Bunu da aşağıya yazayım.
Eğer bunlar yoksa en az bir rakam oluşturmalısınız. Oldu bu. Not in kullanımı o. Yapalım. Bir dakika. Neyse, bir sorun olmaz herhalde. Bak, rakam, yani bir sayı yok. En az bir rakam kullanmalısınız. Burada şeyi ters çevirdim. Bir daha çalıştıralım. Bu sayıyı 4 dedim. Çalıştırdım. Ha, burada yine en az bir rakam kullanmalısınız oldu. Bir dakika. Ha, biz bunu yaptık çünkü tek ben buraya not in dedim. Yani hepsine not in demem gerekiyor. Mesela 4 dedim ya. Ben buraya eğer 4'ün şuraya not in dersem olacak. Yani o biraz uzatmış oluyor ama mantığını anladınız. Tekrar aynı şeyi yapıyorum. 4 dedim. Burada işte en az bir rakam kullanmalısınız. Dur, hepsinin aynı olması gerekiyor galiba. Yani not in'de biraz hepsinin olması için değişiyor. O yüzden şu sonu karıştırmamak için buraya da not in'li olsun. Yerinde değiştirmiş şekilde. Ya bir önceki gibi düşünebilirsiniz. Yani in bunu sağlıyor arkadaşlar. Bir şey içindeyse parolada falan kullanılabilir. Yani kullanılıyor zaten. Anladığımız kadarıyla. Ben de bilmiyorum. Güzel bir kullanım. Bu not'ın farklı yerlerde kullanımı var diye biliyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Yine umarım faydalı oluyordur videolar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.